Herkese selam arkadaşlar. Bolu'daki Yediemin Parkı. Şu motosikletleri göstermek istedim size. Baksanıza yüzlerce motor var, yüzlerce. Yazık. Yazık, günah. Şöyle ilerlediğimiz zaman kaplar, elektrikli bisikletler, normal motosikletler, mobiletler, A T V'ler. Bakın. Mobilet Bionic elli bir. Bir sürü motor var. Polisin yakaladığı motorlar. Kask. Kasklara bakın. İnsanın içi acıyor gerçekten. Bunlar ihaleyle satılıyor galiba ama yani satılsa ne, burada hurdaya çıktıktan sonra bakın. Yamaha Galaxy. Yamaha Galaxy. Yamaha Galaxy de var. Yine orada bir tane Bionic mobilet. Bakın. Şöyle size göstermek istedim. Hepsi perişan.